Sevgili dinleyenlerim, evliya ile mihman olmak, yani arkadaş olmak konusunu konuşacağız sizinle. <clears throat> Mürşidine yakın olam istiyorsan, yani olmak istiyorsan onu taklit etmen gerekir. Çünkü taklitten tahkike dönersin. Yani bir nevi insiba derler buna. Evliyayı taklit eder, sevmeye çalışırsan, evliya da seni severse, yani onun gönlüne girersen mihman olursun, arkadaş olursun. Dediğim gibi sen onu seversen ki o da seni sevsin, o da seni severse eğer sen tamam işte gönüller şehrine mihman oldun. Evliyaların gönlü Allah'ın mekanıdır. Seversen Allah'ın kapısını araladın. Senin aradığın evliyaların gönlünde başka yerde değil. Evliyaullah'ın gönlüne girmedikten sonra sen aradığını bulamazsın. Seni hayvan iken insan eder şey, gönüller şehrine mihman eder şey. İçirip bir kadeh aşkın meyinden, sana bir nebze Allah sevgisini verir. Başka tabirle bir bardak aşk şarabı içirir. Çünkü Allah'ın nurunun künhü onun gönlündedir. Yani bir kadeh aşk içirir ama zahirde çay veya su içirir gibi değildir. Ama içirir. Sana bir kadeh Allah aşkı içirir. İçirip bir kadeh aşkın meyinden, geda iken seni sultan eder şey. Olursun men aref sırrından agah, seni katreyken umman eder şey. Kadre senin cüzi iraden, umman külli iradedir. Allah'ın külli iradesiyle senin cüzi iraden karıştıysa o zaman umman oldun. Bir de buyurmuş ki Allah'ın iradesi külli iradedir. Yani okyanus gibi senin iradende cüzi iradedir. Okyanusa atılan fındık büyüklüğündeki taş gibidir. Haber verir hakikat illerinden, sana çok tuhfeler ihsan eder şey. Hediyeler yani, dikkat edin buraya, hediyeler, tuhfeler, manevi hediyeler getirir. Olursun vahdetin sırrından agah. Seni bir nokta yeksan eder şey. Noktadan yeksan eder şey.
Yani vahdetin sırrı o zaman da bir noktada Allah'a ulaşırsın. Allah'a cemül cem olursun. İşte Evliyaullahlar böyledir. Cemül cem olmuşlardır. Ondan sonra da cemden farka gelmişlerdir. Ondan sonra da vekili Mustafa olmuşlardır. Yani Cenab-ı Allah'a ulaşmışlar. Oradan farka dediği yer, oradan halka irşat için dönmüşler, hizmet için dönmüşler. Onlar Resulullah'ın vekilleridir diyor. Vekili Mustafa olduktan sonra halka hizmete dönerler. Talip olanları yetiştirir, irşat ederler. Başka bir deyişle de insanlara hizmet verirler. Bunlar da insanların kulları vasılı Resulullah ederler. Vasılı Allah ederler. Yani veliler arada bir vasıtadır. Hazreti Resulullah'a bizi makbul ümmet ederler ve bizi ona dahil ederler. Nur-u nübüvvete bizi dahil ederler. Nur-u nübüvvet de bizi zaten vasıl eder, dahil eder. Elhamdülillah, çok şükür, bin şükür. Bunlar bize şimdi hikaye gelmesin. Bunlar haktır, hakikattir. İnanalım, iman edelim. Ama kapısını bekleyelim. İnsanlar sabrı ile, sebatı ile her şeye ulaşıyor. Burada da bir sabır, sebat lazım, say lazım. Hak talibi nasıl olacakmış? Talip sayında doğan kuşu gibi olacak. O zaman bize ne lazım? Zaten Cenab-ı Hak ne emrettiyse namazımız, orucumuz, abdestimiz, bunlar bir defa şeriatımız olacak. Buradan kaçış yok. Bir de tarikattaki hizmetlerimiz çok azimli, çok istekli kılmamız lazım ki Doğan isminde bir kuş var. O çok süratli. Onun önünden hiçbir canlı kurtulamıyor. Bir avı gördüğü zaman onu alır, kurtulamazmış. Onun süratinden çok süratli olduğu için hiçbir şey onun elinden kurtulamıyor. Sayında doğan gibi olacakmış insan. İhvan. Sebatında kelp gibi olacakmış. Affedersiniz, Cenab-ı Hak sayında doğan gibi olacak diyor ya. Sebatında kelp gibi olacak diyor ya. Kelp nedir? Kelp de bir hassa var ki murdar pis hayvan, ama onda öyle bir hassa var ki her kötüde Cenab-ı Hak bir hassa halk etmiştir. Cenab-ı Hak ne kadar çirkin olursa olsun onda da bir hassa, bir özellik vardır. Onda da bir maharet, bir marifet vardır. Halk etmiştir Allah.
Kelpteki hassa nedir? Kelp de ağasının kapısını bekliyor. Aç da kalsa bırakıp gitmiyor. Ağasının kapısını bırakıp gidene salakane denir. Sevilmiyor, ona kıymet verilmiyor ama esas hakiki köpek ağasının kapısını bekleyendir. Aç da kalsa bekliyor, gitmiyor. Ona bir üstühan, bir kemik parçası atılırsa kemirir durur. Atmazsa yine orada aç bekler durur, gitmiyor. İşte talip sayında doğan gibi sebatında da kelp gibi olacak. Benim şu kadar dersim var, şu kadar hizmetim var, şu kadar senedir ben bir şey görmedim, bir şey göstermedi, bir şey vermediler, bir şeyden haberim yok demeyeceksin. Sabreyleyip o kapıyı bekleyeceksin. Sabreyle, eyle gönül. Hüsnü ilinin babı açıktır, ihsanı da çoktur. Sen o kapıyı bekle, o kapı sana bir gün açılacak. Yeter ki bekleyici ol, bekle, bir tarafa gitme. Onun için Allah'a şükür, elhamdülillah, hamdolsun, şükrolsun, çok şükür, bin şükür. Nihayetsiz şükürler olsun. Yolumuz bizim büyük yol, yolumuz kolay yol, yolumuz kısa yol. Tarikimiz Tarik-i Nakşibendi, kamu ehli tarikin serbülendi. Girenler hab-ı gafletten uyandı, Tarik-i Nakşibendi hak yoludur, ona dahil olan cümle velidir. Nakşibendi Efendimiz biz sair tarikatların nihayetindeki karını biz başlangıca, bidayete getirdik buyuruyor. Nedir bu sair tarikatlar? Bütün çalışıyorlar, en sonunda lafzayı celala geliyorlar. Yani Allah aşkına düçar oluyorlar, düşüyorlar. Halbuki bizim tarikatımızda daha başlangıçta sana Allah aşkını veriyorlar. Sen yeter ki onu muhafaza et, söndürme. Bak ne buyuruluyor? Kamu uşşakı mest eyler, yüzü şemsi duhadır pir. Uşşakı Allah'ı sevenler, Resulullah'ı sevenler, mürşidi sevenler, meşayihi sevenler, meşayihi seven zaten Resulullah'ı da sever, Allah'ı da sever. Meşayihi sevmeyen Allah'ı da sevemez, Resulullah'ı da sevemez. Cenab-ı Hakk'ın emri de öyle. Beni sevin, sevdiklerimi de sevin buyuruyor. Allah'ın emri böyledir. Beni sevdiklerimle seversiniz. Beni sevin, sevdiklerimi sevin. Kullarıma da sevdirin buyuruyor. Bak bu emir doğrudan doğruya meşayihiyedir. Sen beni niye kimseye sevdiremiyoruz? Meşayihler ne diyor? Kulları Allah'a, Allah'ı kullara sevdiriyor. Meşayih işte kul ile Allah arasında vasıtadır.
Meşayihin iki ciheti vardır. Zahiri var, batını var. Zahiri cesedi, cismi, şeriatıdır. Batını da ruhudur. Canım bizim de ruhumuz var. Bizim ruhumuz bir kafesteki kapalı kuş gibidir. Onların ruhu o kafesten çıkmıştır. Bunlar ruhu musaffadır ki cemül ceme varmışlar. Cem'iden farka gelmişlerdir onlar. Öyleyse onların ruhu, Evliyaullah'ın ruhu kafeste kapalı bir kuş gibi değildir. Ama bizim ruhumuz kafeste, cesedimiz onu kapatmıştır. Onlarınki niye kapatmıyor? Onları Allah kapatmamış. Onlara öyle bir yetki vermiş ki artık ruhları selahiyet sahibi olmuş. Yetki sahibi olmuş. Onların ruhları nefsin esaretinden kurtulmuş. Bizim ruhumuz ise nefsin esaretindedir. Onun için kafeste kapalı bir kuş gibidir. Muhittin Arabi Hazretlerini hapsettiler. Müridi onu zindanda görmeye, ziyaretine gitti. Fakat Şeyh Efendisini görmeye gittiğinde üç şeyi ondan öğreneceğim diyor. Hakikat, kanaat ve sabrı öğreneceğim diyor. Şeyh Efendisi ellerini açıyor. Bir dua ediyor. Bir maide gaipten buharlı sıcak bir yemek geliyor. Ye oğlum diyor. Sürüyor önüne. Efendim beraber yiyelim diyor. Ben bunu senin için istedim oğlum. Müridine o buharlı yemeği yediriyor. Kendisi yemiyor. Kendisi de dağarcığında bir hafta ön 10 günlük kurumuş arpa ekmeğini çıkarıyor. Bir tasın içinde suya koyuyor. Yumuşasın da yiyebilsin diye. Bak Cenab-ı Hak bana bunu rızık olarak vermiş. Ben buna kanaat etmem gerekiyor. Sen ye diyor. Müridine o buharlı yemeği yediriyor. Kendisi yemiyor. Ezan okunuyor. Vakit git camiye namazını kıl diyor. Efendim beraber gidelim dese de yok. Bu kapıyı ben senin için açtım. Git sen de, sen ki geldin hakikat, kanaat, sabrı öğrenmeye. İşte hakikat, kanaat buydu. Cenab-ı Hak bana bir istediğim zaman buharlı sıcak etli, tatlı, sütlü her ne istersen veriyor, gönderiyor. <clears throat> Cennet taamı geliyor. Ben istemiyorum. Bu kuru arpa ekmeğine razı oluyorum. Kanaat ediyorum. Beni buraya hapsetmişler. Onlar zannediyor beni buraya hapsetmişler. Halbuki ben her zaman için duvardan yol açılıyor. Beni bir şey hapsetmez, kapatmaz. Duvar bak açıldı.
Çıkmıyorum, gitmiyorum. Yine burada sabredip bekliyorum. Onun için onların ruhlarının yok kararı. Dolanırlar zemin-i asumanı. Evliyaullah'ın ruhu sadece cesedinde kapalı değildir. İşte kafesten boşanmış bir kuş gibi her tarafı gezer, her tarafa gider, çıkar, dolanır. Kabirde de kapalı olmaz, kapalı değildir. Onlar ölürler ama onların cesetleri gözden pinhan olur. Onların ruhları zaten haydır. İşte Allah'a şükür, elhamdülillah, Nakşibendi Efendimiz öyle buyuruyor. Sair tarikatların nihayet karını biz bidayete getirdik. Yani burada bizim anlayacağımız sair tarikatlardan maksat, tarikatlar esma nuru, sair tarikatlar esma nuru, sıfat nurundan geçmedikten sonra zat nuruna gelemiyorlar. Onlar nefis yoluyla ilerliyorlar, gidiyorlar. Bütün nefsani arzularından geçmedikten sonra onların kalplerinde aşk tecelli etmiyor. Aşka duçar olmuyorlar. Ama bizimki öyle değil. Bizimkinde bidayette sana bir aşk verirler. Kalbine Allah sevgisi verirler ama şart olan o sevgiyi muhafaza edeceksin. Neyle muhafaza edeceksin? O senin sevginle muhafaza edeceksin. Mesela yanan bir mum ışığını üfürdün mü? Söner değil mi? Su attın mı söner değil mi? Bu nispeten bu muhabbetin zıttı da bir mum ışığını üfürdün mü sönüyor. Söndüğü gibi o da söner. Su attın mı söner. Bu nispetin, bu muhabbetin zıttı da nedir? Gadap, hırs, kindir. Dikkat edin buraya. Bu nispetin, bu muhabbetin zıttı gadap, hırs, kindir. Eğer gadabını yendiysen, hırsın olmadıysa, bir de kimseye kin tutmadıysan, her şeyi bağışlayıcı olduysan, senin nispetin sönmez büyür. Senin muhabbetin artar, çoğalır. Büyür, büyür, ne zaman ki kalbini doldursa, işte o zaman ne oldun? O zaman artık daha dünyadan da geçtin, ahiretten de geçtin, cisminden de canından da geçtin. Hepsinden geçtin, hepsini kalbinde attın, kalbinden attın. Ebterim gönülden evladım yoktur. Yuvasız bir kuşam biladım yoktur. Evlat, aile, mal, makam sevgisi hepsini kalbinden atıyorsun. Bunlar çıkıyor. Çıkaran ne? Allah sevgisi, peygamber sevgisi, evliya sevgisi. Fark etmez. Onun için işte sende kin olmayacak. Hırsın, gadabın olmayacak. Hiç kimseye gadaplanmayacaksın. Değil ki aile efradın, çocuğun, kimseye değil. Bir hayvana dahi incitmeyeceksin. Gadabını yenmek için böyle hiddetin olmayacak. Diyelim, bitirelim. Hoşça kal, muhabbetle kalın, ibadetle kalın.